Abi daha arıyor. Alo canım, bir şey söylemeyi mi unuttun? Ay kıyamam sen nasıl? Ay ben öyleydim. Sen nasıl bir şey söylemeyi unutursun? Söyle canım be, sabaha kadar konuşuruz. Dur sesi. Tam salak ya. Ne dediğini unutuyor. Canım ya öksürdüm de telefonum susmuş. Öksürdüm tamam. He. He tamam. Ben de seni çok seviyorum canım. Kapatıyorum. Ya canım hayatımın anlamı. Bağıracak şimdi. Olsun, hiç olmazsa işimize yarar. Baba beni üzdüler. Ne oldu kızım? Cellat sella sella. Okuyacak sella sella. Hepinize sella sella. Okuyacak sella villa Allah. Ben küçük küçük bebekle bile lahmacun yerim. Ben küçük bebekle bile yemeğe alıştırırım küçükken. Ama babası gibi olacak. Yiyecek yiyecek ama kilo almayacak. Bakın, bakın. Yorum yorum, ne kilo var ne bir şey var. Fit, fit bir babaya sahip çocuk. Daha ne olsun. Var mı şu an burada bir şey? Var mı? Yılan haricinde yok. Bak burada bir şey var mı? Yok. Şimdi bakıyorsunuz. Ne var burada? Ne var? Ne bu? Solucan mı he? Ne bu? Pipet mi? Var diyorum, inanmıyorsunuz. Sözünü vermişim sana özüm.
Abla yavrum, abla, abla. <laughs> Lütfen.
Girdim. Böyle tek keşfeti kaydırıyorsun, kaydırıyorsun, geziyorsun, geziyorsun. Böyle yapıyorsun. Aa, ananı avradını lan keşke bu kızla sevgili olsam dediğim birisi.